Kahvede inanılmaz olmuş, muhteşem, efsane olmuş. Dillerine sağlık. Çok güzel söylemişsin.
Afiyet olsun Cihan'cığım.
Onur abi olsaydı ona da bir hayırlı olsun demek isterdim ama ben kalkayım artık.
Hayırlı olsun derken?
İşte yeni diziye başladılar, adettendir. Hayırlı olsun.
Hangi yeni dizi?
Aa, ha senin hiç mi Şimdi onlar yeni diziye başladılar. Ben de başta şaşırdım. Aynı ifade bende de oluştu. Dedim şimdi be adam, senin kendi şirketin var. Neden elin yanında çalışasın? Çünkü baktığında Ahmet abi var, Ali abi var, Osman abi var, Serkan abi var, senaryoyu da Burak yazıyor. Bana da gel dediler. Bakalım dedim, kısmet, bu işler kısmetten öteye gitmez biliyorsun. Hayır, madem böyle bütün ekip toplanacaksınız. Kendi çatımızın altında, yuvamızda, Eflatun'umuzla şu işi yapmasa mıydık ablacığım? Haksız mıyım?
Haklısın Cihan, haklısın. Doğru.
Doğruyum yani, öyle düşündüm ben de. Hadi bakalım. Ben siz nereye kadar? Hadi bakalım, ben siz nereye kadar?
Hadi abi 3, 2, 1 oyun.
Nazlı.
Efendim Seyit.
Seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Nedir?
Aslında söylemek istediğim şeyler var. Söyleyemediğim şeyler daha fazla. <clears throat> Ama sen öyle bakarken bana ben nasıl söyleyeyim sana söyleyeceklerimi? Seyit, ne haber be? Hiç gözükmüyorsun ortada.
Adam manita yapmış oğlum. Yüzümüze bakmaz tabii.
Kat.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan burada? Akbaba gibi dağılın lan. Yürü bas bas. Yürü gidin lan. Tiplere bak Allah'ın pisleri be. Yürü gidin. Ulan 2 dakika bıraktık kedi gibi yeminim sarmışlar ya.
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Ne haber, ne yaptın?
Yani iyiyim de böyle fazlalık gibi hissediyorum.
Saçmalama, neyin fazlalığı ya? Allah Allah, sen benim misafirimsin. O nasıl lafmış?
Biri bir şey demesin.
Sana, burada. Böyle şey olur mu? Böyle şey olabilir mi ya? Şu insanlara bir bak. Şunların toplamına bir bak ya. Bunların hepsi ben olmasam yok. Ben olmasam bu dizi yok. Ya ben olmasam şu mekan yok ya. Sen ne anlatıyorsun? Şu an onlar yok yani. Hani bir imparatorluk düşün. Oranın padişahıyım ben ya. Böyle laflar edilir mi? Burası bizim yani, mekan bizim. Canım bir şey istiyorsa gideyim aldırayım hemen şuradan. Çok sıkıldıysan eğer paydos verdireyim ya. Gidelim mi? Basalım gidebiliriz yani. Ne istiyorsak olur yani, ne zaman ne istiyorsak onu yapabilecek güçteyiz yani. Burası o yüzden. Bize ait bir mekan yani. Ne haber?
Mikrofon açık değil mi? Duyuldu da hep. Çok şahane rezil olduk. Tamam ya, sıkma canını. Ben zaten Allah çarpar birazdan. Şeye giderken, eve giderken yüksek ihtimalle. Rezil olduk adama ya. Sen ne yapıyorsun?
Çantan yerde kalmış. Bereket kaçar.
Teşekkürler.
Ah ulan Sarp, ah ulan.
Ne var Serkan?
İyi abi.
Ne bir problem mi?
Yok ya. Ya Sarp'ı arıyorum, açmıyor telefonlarımı.
Sebep?
Ya dün işte böyle tartıştık bir böyle bir yükseldim böyle bağırdım, çağırdım, ters konuştum. Sonra bu da bozuldu. Gerçi ben...
Tamam Allah aşkına hiçbir şey anlatma. Problemleri anlatma. Çünkü çok problem dinledim. Burama kadar geldi. Dert babası oldum. İçinden de çıkamıyorum Serkan. Özel hayatınızı bana anlatmayın. Al bir tane daha şimdi. Hah, bak Cihan. Ne var oğlum? Ha? Setteyim. Setteyim, sette. Evet. Yok, yok, yok gelemem. Gelemem. Hiçbir yere gelemem abi.
Ahmet abi, öncelikle çok teşekkür ediyorum. O kadar işin arasında kalktın geldin benim için. Ama çağırmazdım acil olmasa.
Cihan derdin neyse çabuk söyle. Beni setten bekliyorlar oğlum.
Hah, ben de onu diyeceğim abi. Seni bugün setten bekliyorlar. Peki ya yarın?
Yarın setim yok.
Hayır abi onu demiyorum yani. Gelecek için yani. Gelecekte var mısın acaba? Bu bölümde varsın. Bir dahaki bölümde var mısın yok musun? Bunun garantisini sana kim verebilir? Cengiz abi de her bölüm varım diye düşünüyordu. Cengiz abi nerede şimdi? Hayır var da ben mi göremiyorum?
Yok başka bir işe başladı ya oğlum.
Acaba? Acaba öyle mi oldu? Yoksa Ali abi Cengiz abiyi ötelettirdi mi?
Ne yap?
İşte gönderttirdi mi?
Ali niye böyle bir şey yapsın Cihan?
Tek başına kalmak istiyor. Star, ben de öyle olmak istiyorum. Star olmak istiyor. Tek başına kalmak istiyor. Osman abiyi aldı, Serkan abiyi aldı, Onur abiyi de aldırdı yanına. Bir taraftan dizi çekecekler, hem de bir taraftan Leyla'nın bendinde kol gezecekler. Ahmet abi, tehlikenin farkında mısın?
Efendim?
Cengiz abiyi gönderdiler. Beni kovdular. Seni yedirtmeyelim abi. Hayır, yarın bir gün pişman olursun. Sürpriz olmasın diye söylüyorum. Kiminle çalıştığının farkına var.
Cihan ben şeyle Onur'la falan konuşayım. Seni Erdal Bakkal yapsınlar.
Vallahi mı?
Ha.
Yemin et vallahi mı? Ay benim aklıma gelmişti zaten. Ben maalesef Erdal Bakkal'a çok benziyorum. Benim ah bıyığı kesmeseydim. Dansta biraz sıkıntım var. Onu da çalışarak hallederim. Konuşur musun abi? Ne olur abi.
Konuşurum Cihan, konuşmaz olur muyum hiç? Konuşurum hemen. Çünkü sen de en az Erdal Bakkal kadar kafa açıyorsun Cihan.
Aman estağfurullah, olur mu öyle şey? Abi ne demek? Erdal Bakkal kafa... Eyvah eyvah. Ana eyvah eyvah. 4 olur, 5 olur.